Hoş geldiniz. Bugün sizinle Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin Sözler eserindeki 10. sözün 7. hakikatine biraz daha yakından bakacağız.
Evet, odak noktamız ilahi muhafaza. Yani hafiziyet kavramı ve bunun hesap günüyle olan o derin bağı.
Aynen. Gelin Üstad Hazretlerinin ifadeleri üzerinden cümle cümle giderek bu hikmetleri beraber keşfedelim.
Buradaki amacımız hani Üstad Hazretlerinin düşünce yapısını, kavramları nasıl bağladığını, her cümlenin bir öncekini nasıl aydınlattığını böyle sarmal bir şekilde ortaya koymak.
Harika. O zaman ilk ifadeyle başlayalım. Babı hıfz ve hafiziyet olup ismi Hafiz ve Rakib'in cilvesidir. Bu ne demek oluyor tam olarak?
Bu aslında konunun giriş kapısı. Koruma ve muhafaza kapısı. Üstad Hazretlerine göre bu kapı, yani evrendeki bu muhafaza olayı, Allah'ın iki isminin bir tecellisi, bir yansıması.
Hangi isimler onlar?
Hafız ve Rakip. Yani her şeyi mükemmel bir şekilde koruyup saklayan hafız ve her şeyi an be an gözetleyip denetleyen rakip. Bütün bu anlatılacaklar işte bu iki ismin evrendeki işleyişi üzerine kurulacak.
Anladım. Peki hemen ardından gelen o güçlü soruya geçelim mi? Şöyle diyor. Hiç mümkün müdür ki gökte, yerde, beşerin rububiyeti ammeye temas eden amelleri ve fiilleri muhafaza edilmesin, muhasebe eleğinden geçirilmesin?
İşte kritik soru bu. Yani evrendeki her şey, en küçüğünden en büyüğüne, yaş kuru demeden, eğer müthiş bir düzen, intizam ve denge, mizan içinde korunuyorsa, ki bu koruma da Hafız ve Rakip isimlerinin tecellisi, o zaman nasıl olur da insan gibi, hani o hilafeti kübra, emaneti kübra gibi büyük sorumluluklar yüklenmiş bir varlığın.
Hı hı. Evet. Hafiziyet aslında en çok da sorumluluğu büyük olan insan için geçerli olmalı diyorsunuz.
Kesinlikle. Zaten bir sonraki cümlede bunu teyit ediyor Üstad Hazretleri. Evet, şu kainatı idare eden zat her şeyi nizam ve mizan içinde muhafaza ediyor. Yani cevap, evet korunuyor.
Peki bu nizam ve mizan neyin göstergesi?
İşte onu da açıklıyor. Nizam ve mizan ise ilim ile hikmet ve irade ile kudretin tezahürüdür. Yani bu düzen ve denge, bu muhafaza öyle rastgele, tesadüfi bir şey değil.
Anlıyorum. Yani arkasında sonsuz bir bilgi, ilim, bir bilgelik, hikmet, bir tercih, irade ve bir güç, kudret var. Bu da o başta söylediğimiz Hafiz ve Rakip isimlerinin nasıl işlediğini gösteriyor. Bilinçli, hikmetli bir koruma yani.
Aynen öyle. İşte bu soyut prensiplerden sonra Üstad Hazretleri daha somut örneklere geçiyor. Diyor ki, vazifesinin bitmesiyle ekser tarihçeyi hayatını çekirdeğinde, neticesinde nakşedip yazıyor. Zahir ve batın aynelerde ibka ediyor.
Yani görevini bitiren mesela bir meyvenin ağacın bilgisi çekirdeğinde saklanıyor, öyle mi? Ya da bir insanın yaşadıkları hafızasında. Bütün bunlar o ilahi muhafaza, hafiziyet ilkesinin örnekleri mi oluyor?
Evet, evet. İşte bu Hafiz-i Zülcelal'in, yani yüce koruyucunun tecellisi. Bakın, başta soyut gibi duran hafiziyet, şimdi çekirdek, hafıza gibi somut örneklerle daha anlaşılır hale geliyor. Her şeyin bir kaydı tutuluyor adeta.
Bir de bahar örneği var değil mi? O da çok çarpıcı.
Çok güçlü bir örnek o. Görmüyor musun ki koca baharın hafiziyetin ne derece kuvvetli ihatayla cereyan ettiğini gösteriyor.
Evet, kocaman bir baharın bütün planı, programı, renkleri, şekilleri küçücük tohumlarda, çekirdeklerde saklanıyor ve sonraki baharda aynen ortaya çıkıyor. Bu hafıziyet kanununun, o kanun hafıziyetin ne kadar kuşatıcı, ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor gerçekten.
Tam olarak. Bu örnek muhafazanın sadece geçmişi değil, bir sonraki baharı da yani geleceği de planlayan bir yönü olduğunu gösteriyor. İşte tüm bu örnekler, çekirdek, hafıza, tohum, bahar, Üstad Hazretlerini tekrar o can alıcı soruya getiriyor.
Hangi soruya?
Şuna, acaba geçici, adi, bekasız, ehemmiyetsiz şeylerde böyle muhafaza edilirse, acaba beşerin amelleri hıfz isinde gözetilmek suretiyle ehemmiyetle zapt edilmemesi kabil midir?
Argüman iyice netleşti şimdi. Yani en basit, en geçici, hatta önemsiz görünen şeyler bile bu kadar özenle, dikkatle korunup kaydediliyorsa, insan gibi değerli bir varlığın, özellikle de o önemli amellerinin kaydedilmemesi, yani zapt edilmemesi akla sığar mı?
Evet.
Mümkün mü bu?
İşte tam da bu soruyu soruyor. Tüm önceki örnekler bu sonuca varmak içindi aslında. Evrendeki hafiziyet delilleri, asıl korunması ve kaydedilmesi gerekenin insanın amelleri olduğunu gösteriyor.
Peki bu sürekli kayıt ve muhafazanın gösterdiği nihai sonuç ne?
Sonuç şu. Evet, şu hafiziyetin bu surette tecellisinden anlaşılıyor ki, şu mevcudatın maliki mühim bir hesap ve mizana girecek, sayfayı amelleri neşredilecek.
Yani mülkün sahibi, mülkündeki her şeye, her olaya, özellikle de sorumlu varlıkların eylemlerine o kadar ehemmiyet veriyor ki en küçük ayrıntıyı bile kaydediyor, zapt ediyor.
Aynen öyle ve bu kadar titiz bir kayıt, ihtimam, dikkat, doğal olarak neyin habercisi olabilir? Büyük bir hesaplaşmanın, yani muhasebe-i amel.
Ve adil bir yargılamanın, hesap ve mizanın.
Anladım. Yani tüm o hafıziyet delilleri, düzen, denge, tohum, bahar, hafıza hepsi dönüp dolaşıp bu sonuca, yani amellerin yazıldığı defterlerin açılacağı, sahifeyi amellere neşredilecek o büyük güne işaret ediyor.
Kesinlikle. En baştaki hafız ve rakip isimlerinin tecellisi bu nihai hesap gününü mantıken zorunlu kılıyor.
Son olarak insanın özel konumuna tekrar bir vurgu var sanırım.
Evet, argümanın zirvesi orası. İnsan gibi hilafet, emanet yüklenmiş, şahitlik eden bir varlık. Sadece toprağa girip yok olabilir mi? Üstad Hazretleri soruyor. Küçük büyük her amellerinden sual edilmesin, mahşere gidip mahkemeyi kübrayı görmesin. Bu akla sığar mı?
Mantıken sığmaz gibi duruyor bu delillere bakınca.
İşte, insanın yaratılış gayesi ve evrendeki yeri hesap vermeden yok olup gitmeyi imkansız kılıyor bu bakış açısına göre. Hafiziyet ilkesiyle insanın değeri birleşince mahkeme-i kübra, yani o büyük mahkeme kaçınılmaz bir durak haline geliyor.
Haşiyedeki o özet de bunu destekliyor galiba.
Tabi, orada da deniyor ki özetle, geçmişi yaratan vukuat, geleceği de imkanat yaratabilir. Kışı getirip sonra baharı getiren o Kadir-i Zülcelal, ölümü getirip sonra yeniden dirilişi de getirebilir. İnsan yokluğa, ademe kaçamaz.
Öyleyse kaçınılmaz olarak bir mahkeme-i kübra ve onun sonucunda ya bir saadet-i uzma yani ebedi mutluluk ya da zıttı olacak.
Aynen öyle. Bu, tüm önceki kavramların hafiziyet, nizam, mizan, hilafet, emanet, muhasebe mantıksal ve zorunlu sonucu oluyor Üstad Hazretlerine göre.
Çok teşekkürler. Gördüğümüz gibi Üstad Bediüzzaman Hazretleri, evrendeki bu kusursuz muhafaza ve kayıt sisteminden yola çıkarak insanın eylemlerinin de aynı titizlikle kaydedildiğini ve bunun kaçınılmaz olarak büyük bir hesaplaşma ve yargılama gününe yani ahirete işaret ettiğini adım adım gösteriyor.
Evet, hafiziyet burada sadece bir koruma, bir kayıt mekanizması değil, aynı zamanda ilahi adaletin ve insanın temel sorumluluğunun da bir teminatı olarak karşımıza çıkıyor.
Peki, dinleyicilerimiz için üzerinde düşünecekleri bir nokta bıraksak?
Belki şu olabilir, her şeyin, her düşüncenin, her niyetin ve eylemin bu kadar hassas bir dengeyle korunduğu ve kaydedildiği bilinci sizin günlük hayatınıza, seçimlerinize, kendi varoluşunuza bakışınızı nasıl